Toplantı gündemimize geçmeden önce bu cuma oynayacağımız Adana Demirspor ve en önemlisi salı günü deplasmanda oynayacağımız Kopenhag maçında takımımıza sonsuz başarılar diliyoruz. Gündemimizle devam ediyoruz. Gündemi Divan Kurulu yazman üyemiz Sayın Nilüfer Sanvar okuyacak. Buyurun.
Divan Kurulu gündem. 1. Divan Başkanlığı'na gelen evrakın okunması. 2. Kulübümüzü ilgilendiren önemli ve güncel konular hakkında katılımcılara söz verilmesi. 3. Kapanış. Not: Divan Kurulumuzun Kasım ayı toplantısı kapalı oturum olarak icra edildiğinden tutanak oylaması yapılmayacaktır.
Teşekkürler. Notta da okunduğu üzere kapalı oturumlardaki kayıtlarımız gerek elektronik ortamda gerek yazılı olarak 10 yıl meclis iş tüzüğünden alınmıştır bu Suphi Batur Başkanımız tarafından. 10 yıl süreyle saklanmak üzere Divan Kurulu kasasında muhafaza edilecek. Dolayısıyla geleneksel toplantı tutanak oylama takdimi oya sunulması yer almamaktadır. Şimdi gündemimize geçiyoruz. Okunan gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesiyle devam ediyoruz. Birinci maddesi Divan Başkanı'na gelen evrakın okunması. Sadece aramıza yeni katılacak olan Ocak itibariyle yeni divan üyeleri için sicil kurulumuzdan bir evrak geldi. Bu evrağı yine Nilüfer Hanım okuyacak. Buyurun. Kapak sayfasını.
5 Aralık 2023 Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Başkanlığı'na Sicil Kurulumuzun 4 Aralık 2023 tarih ve 47 sayılı toplantısında almış olduğu kararla tüzüğümüzün ilgili 118'e 5 maddesi gereğince divan üyesi olmaya hak kazanan 193 üyemizin isim listesi ekte takdim edilmiştir. Saygılarımla H. Gürkan Eriçin, Sicil Kurulu Başkanı.
Aramıza 31 Aralık itibariyle vecibelerini yerine getirmiş olan 193 çok değerli, kıymetli divan üyemiz katılacak.
Divan üyelerine 25. yıl beratlarını vereceğimiz toplantımız ise yıl döndükten sonra 13 Ocak Cumartesi günü Galatasaray Lisesi'nde icra edilecek. Bununla ilgili saygıdeğer üyelerimize gerek toplantı akışı ve davetiyesi e-mail ve SMS olarak iletilecek. Bunu lütfen not alalım.